Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle sizi selamlıyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk, neşe, bolluk, bereket olsun diyorum. Ve mutluluklarla yanınıza gelmeyi umuyorum bu falla uzanmayı. Oruç tutuyorsanız da Allah kabul etsin oruçlarınızı diyorum. Tutamayanlara da bir şekilde fitre vererek bir şekilde kapatırsınız diyorum. Çünkü bu pandemi döneminde çok zor oluyor tutmak. O yüzden de şimdi Aslan Burcu'yla başlıyorum falımıza. Bütün aslanlar buraya gelsin. Tutanlar sevgiyle dinlesinler. Tutmayanlar çayını kahvesini alsın gelsin diyorum. Sevgi halkasından bir zincirde siz olun ve halkamız daha da büyüsün diyorum. Sevgilerimi sunarak aslanların falına başlıyorum. Bakalım Mayıs ayı falında neler var aslanlarda. Evet, aslan burçları. Şu parayı koyayım. Bu da sizin hani şeyiniz olsun, bereketiniz olsun burada. Böyle koyayım parayı. Ve mutlulukla başlayalım falımıza diyorum efendim. Aslan burçları burada aslan kadını kendini düşünüyor birazcık burada. Bir maddi fırsat elde edebilirsiniz aslan kadını. Açıkçası maddiyatla ilgili bir şans kapısı açılıyor size. Bunu söyleyebilirim. Bazılarınız kötü zamandan geçiyorsunuz. Bir olay nedeniyle bazı şeyleri zamana bırakmış olabilirsiniz. Ya da uzun zamandır beklediğiniz aşkla ilgili bir teklif var. O teklif gecikmiş olabilir. Zaman girdiği için bir olay nedeniyle o geciken teklifi şimdi alacaksınız. Belki de işle ilgili bir form doldurdunuz, bekliyorsunuz, hala gelmedi. Gelecek bence. Bunu söyleyeyim. Sevgi dolu bir insandan da bir aşk teklifi alabilirsiniz aslan kadını. Aslan erkeği size de hani evlilik teklifleri yapabilirsiniz. Bunu söyleyeyim. Bir evlenme ve bir dünya evine girme, mutlu aile yaşantısı ya da sevgilinizden ayrıldıysanız barışma teklifi olabilir açıkçası. Bakın maddi fırsat kapınızda, çok büyük bir maddi fırsat var. Sevdiklerinizle barışıyorsunuz. Hem de Mayıs'ın ikinci haftasından sonra güzel bir barış geliyor sevdiğinizle. Buluşma, konuşma ve maddi fırsat var, maddi haber ve sevdiğinizle bir araya gelme, sevdiğinize kavuşma var burada. Gördüğünüz gibi kalp kalbe karşı geldi. Mayıs'ın ikinci haftasında kavuşuyorsunuz. Bir olay nedeniyle ayrılık yaşadıysanız, esmer Aslan burcu erkeği, bir haber alamadınız sevdiğinizden ya da bir işle ilgili haber bekliyorsunuz. Beklediğiniz haber her neyse gecikmiş olabilir ama çok güzel bir teklif var size. İşle ilgili olabilir bu teklif, sevgiyle ilgili olabilir açıkçası. Ve sevdiğiniz insan sizinle barışmak isteyebilir. Çünkü sizi çok seviyor açıkçası ve bir hemcinsinizle bir ortaklık işi de olabilir. Beraber ortak iş yapma aslında. Belki de kötü olaylar, durgunluk yaşadınız ama bir araya gelip barışma var. Belki kardeşlerinizle dargınsınız, kuzeninizle de olabilir. Bir barışma, küs olduklarınızla bir araya gelme, sevgiyle beraber olma var. Belki bir ortak iş yapabilirsiniz. Bir büyüğünüzden de çok büyük destek var. Belki anneniz olur, belki babanız olur, amcanız, dayınız olabilir. Çok büyük destek var açıkçası evlatlarınıza. Belki de şöyle diyeyim açıkçası, evlatlarınızın bir maddi fırsatı olabilir ve siz bu konuda onu yönlendirebilirsiniz. Ve çok güzel maddi fırsatlar var aslan erkeğine. Maddi durumda iyileşme görüyorum açıkçası. 2 hafta içerisinde Mayıs'ın ikinci haftasında kötü olaylar yaşadıysanız, sevdiğinizle ayrılık yaşadıysanız ikinci haftasında barışıyorsunuz aslan burçları ve kıskançlık nedeniyle zorda kalmışsınız. Maddi güçlenme ve kıskançlık nedeniyle sorunlar yaşama ve bu yüzden de büyük üzüntü var Mayıs ayında size. Ve lütfen aşkla tekrar barışı yakalıyorsunuz ama iki tarafında kıskançlığı var birbirine karşı sevdiğinizle ilgili diyebilirim aslan burçları açıkçası böyle görüyorum. Büyük bir barış, büyük bir beraberlik ve sevgiyle bir araya gelme var. Bunu söyleyebilirim aslan burçlarına. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Bakalım Rumiler size ne diyorlar Mayıs ayı için. 4 haftasına da bir kart çekiyorum ben ve seviyorum da çekmeyi açıkçası. Bakalım. Ne diyor? Ey fedakar olan, ını bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun diyor. Fedakar olan bir insanla tartıştıysanız dikkat edin, kendinizi bıçaklıyorsunuzdur. Zararın neresinden dönseniz kârdır diyor kartlar Mayıs'ın başında. Mayıs'ın ikinci haftasında şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak. Kalbi boş olanlar kalbiniz dolacak diyor açıkçası. Ve burada değneklerin altılısı var. Ay ve güneş gibi uçarım, gökyüzünün perdelerini açarım diyor burada. Ve dinarların dokuzlusu var. Seni arayan alıcını ara diyor.
Seninle birlikte olmak isteyen, sana evlenme teklif edecek bir insan var. Onu aramaktan, sevgilinizle barışmaktan çekinmeyin, arayın diyor. Çünkü sevgi bulunması zor olan bir şey ve bulmak da çok zor oluyor açıkçası. Çekelim bakalım neler var Mayıs ayında sizlere. Bir görelim. Bilmiyorum yani her şeyi çekiyorum ama aslan burçları çok karışık görünüyorsunuz. Ne bileyim, çok kararsızlıklarınız var sizin. Aslında muhteşem bir bolluk, nasıl diyeyim, muhteşem bir maddi fırsat sizleri bekliyor. Sevgi açısından da barışlarınız var ama sanki biraz inatçılığınız var sizin. Responsibility var açıkçası burada. Sorumluluk alma, sorumluluklarını bilme var burada. Prosperity var. Refah ve zenginlik, bolluk, bereket var Mayıs'ın ikinci haftası. Üçüncü haftası Strength, güç, kuvvet, dayanıklılık, metanet, dirayet ve istediğine ulaşma. Ve burada açıkçası transformation var. Dönüşüm, dönüştürme ve giden sevgilinin dönmesi, sevgiliye dönme, barışma, açıkçası kaybettiğiniz işinize geri dönme var. Mayıs'ın son haftası belki okuyorsanız okulunuza geri dönme var, dönüşüm var. Güzel şeyler açıkçası bunlar. Bakalım minik melek kartlarım neler söylüyor. Shelter Angel of Silence, sessizlik meleği, sessizliğe gömülme var Mayıs'ın ilk haftası. İkinci haftası Zadkiel Angel of Mercy, merhamet meleği, merhametli olma ve aynı zamanda da merhamet görme var. Duma Angel of Dreams var. Rüyaların meleği, rüyalarda görme, süsleme, açıkçası sevdiğinizde rüyalarda kavuşma var. Ve rüyaların size yol göstermesi var Aslan Burcu. Rüyalarınızın birebir çıktığına şahit olabilirsiniz Mayıs ayında. Hood Reflex Submission, çubuk ledler zirvesi, zirveye ulaşma, kariyerde zirveyi görme var açıkçası. Böyle söyleyebilirim bu kartlarla. Güncel enerjilerinize bakayım Mayıs ayında. Bakalım nasılmış güncel enerjiniz. Ve almanız gereken tanrıça mesajlarımıza bakalım. Evet, Mayıs ayında düşünen adam var. Açıkçası çok düşünceli bir insanın bütün olasılıkları değerlendirmesi var. Belki de aslan kadını sevgilileriniz çok düşünceli bir insan olabilir. Bütün olasılıkları değerlendirip size öyle gelmek istiyor aslında. Belki de ayrıldınız ama bu insan sizinle birleşmek isteyebilir ve her olasılığı değerlendirmek isteyebilir. Çok düşünceli görünüyor. Aslan erkeği siz de olabilirsiniz bu. Çok düşünceli, her olasılığı değerlendirmek isteyen, bir o kadar da Hareketli aslında ama duraklama dönemi geçirebilirsiniz. Böyle bir enerjidesiniz ve aslan kadının hayatına da düşünceli bir erkeğin girmesi anlamına da geliyor açıkçası burada. Ve böyle düşünceli bir aslan burcu erkeğini de temsil eder aslında. Evet, bakalım. Duaların duyulduğuna ve cevaplandığına inan diyor. Bir mucize bekleyin aslan burçları. Çünkü bir mucize gerçekleşecekmiş ve sürpriz gelişmeler sizleri bekliyor. Dualarınızın karşılığını alacaksınız. İçsel bilgelik var. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. İçsel bilgeliğine güven ve gecikmeden yapman gerekeni yap diyor. İçsel olarak neyi istiyorsan, şu kalbinin gerçek arzusu neyse onu yapmaya bakın. Çünkü bir daha dünyaya gelmiyoruz. Zamanımız da kısıtlı. Evet, haftalık melek mesajlarımızı da verelim. Ve yapmanız gerektiğini de burada söyleyeceğiz. Ondan sonra aşk kartımızı da bir çekelim. Aslan burçları. Evet. Evet, çektik. Evet. İlk haftasında para, zaman ya da çaba hediyeleri, yeni kariyer fırsatları, bir kredi almak ya da borçları ödemek var açıkçası. İkinci haftası önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma var Mayıs'ın ikinci haftasında. Ve üçüncü haftasında tutkulu macera, perest, kendinden emin, tez canlı, tutkulu bir erkeğin hayatınıza girmesi var aslan kadını. Ani dikkatini gerektirecek ani bir olay, zaman önemli. Her şeyi çok dikkatli düşünün diyor. Mayıs'ın 3. haftası ve 4. haftasında adalet kartı geldi. Bir durum hakkaniyetli ve adaletli ve hakkaniyetli şekilde çözüleceğini söylüyor. Adalet sizden yana olacak. Adil ve uygun kararlar alacaksınız ve adaletli ve uygun kararlarla sınanacaksınız. Doğru bildiğini yap, inançlarını savun ve adalet sizden yana aslan burçları. Uğradığınız bir haksızlık varsa bir konuyla ilgili ama mahkemelik bir durum olur. Ama biriyle bir anlaşmazlık olur, adaletli ve hakkaniyetli şekilde çözüleceğini söyleyebiliriz. Yapmanız gereken para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. Yani para konusunda orta yolu bulmanız. İyi iş kararları var. Daha az şanslı olanlara yardımcı olabilirsiniz. Böyle şeyler var Mayıs ayında yapmanız gereken. Ve sizde bir aşk tılsımı var açıkçası. Tılsımlı bir aşkın kapınızı çalacağını görüyoruz.
Kalbi boş olan aslan burçları ve o gelen kişi sizin ruh eşiniz olacak. Eğer sevgiliniz varsa da o sizin ruh eşinizmiş. Nefes alıp verin, içinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. O ve ben çok mutluyuz diyorsunuz. Ben de size sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, şen kalın. Sevgiyle kalın.